Yeni yılda yoga mı fitness mı? Sosyal kelebektir diyebilirim. Bunu değiştirmek için de elimizden geleni yapıyoruz. Daha fazla herhalde devam edemeyeceğim. Merhabalar, ben Ayça, genç bir kadın girişimciyim. Bugüne kadar onlarca markanın sosyal medya hesabını yönettim. Şu an sadece kendi şirketimin hesabını yönetiyorum. Bunun hikayesini anlatacağım. Ben kendimi arkadaşlarım ve eşimin gözünden anlatmak isterim. Ayça hayalperesttir, işkoliktir, sosyal kelebektir, prensiplerine çok bağlıdır. Ben bir Tangerine Sunset alabilir miyim? Teşekkürler. on altı on yedi yaşından beri medya sektörünün içerisinde çalışıyorum. Geleneksel medya dijitale evrimleştikten sonra benim de hayallerim ve bakış açım değişti. Kendimi bir anda üniversite son sınıf öğrencisiyken sosyal medyanın içerisinde buldum. yedi sekiz sene boyunca birden farklı şirketin ve kişinin sosyal medya hesaplarını yönettim. Az önce de bahsettiğim gibi şu an sadece kendi hesabımı ve Plum Patisserie hesabını yönetiyorum. Kendimi bildim bileli çalışıyorum diyebilirim. Çok küçük yaştan beri çalışma hayatının içerisindeyim. Arkadaşlarım gezerken ya da eğlenirken, e, kampüste otururken ben hep çalışıyordum. Bir gün kendi işimin sahibi olacağına çok inanıyordum. Ama bir türlü cesaret edemiyordum. O doğru zaman geldiğinde ben de kendi işimi kurdum. Ortağım Neslihan en yakın arkadaşlarımdan biri. Kendisi çok iyi bir pastane şefi ve çikolata şefiydi. O da benim, benim gibi hep girişimci bir ruhu vardı. Şunu mu yapsam, bunu mu yapsam diyordu. Bir gün arkadaşlarımızla bir masada otururken dediler ki siz neden güçlerinizi birleştirmiyorsunuz? İşte o gün o masa ve o akşam bizim dönüm noktamız oldu. Çünkü biz o gün güçlerimizi birleştirme kararı aldık. Ben dijital pazarlama tarafına, arkadaşım da üretim tarafına geçince kendi pastanemizi kurduk. Neslihan'la birlikte en büyük pişmanlığımız daha büyük bir yer tutmamak, daha büyük bir yatırım yapmamak. Keşke o günlerde daha büyük bir yer tuttuk, büyük bir yatırım yapsaydık, kendi gücümüze inansaydık. Onu yapabilmek için daha çok emek verip daha çok çalışıyoruz. Yeni kurulan bir işletmenin başına gelebilecek en kötü şeylerden biri pandemidir herhalde. Biz açıldıktan bir ay sonra pandemi patladı. Tam işler yolunda gitmeye başlamışken üretimde eleman bulamamaya başladık, çalışacak kimseyi bulamamaya başladık. Üretimden sevkiyata tüm sorumluluk bizim üzerimizdeydi. Gece gündüz çalışıyorduk. Bir gün yolda giderken, e, Kartal'a pasta teslim edeceğim. Artık dedim ki bu noktadan sonra ben daha fazla yapamayacağım. Pes ettiğim an diyemem ama pes etmeye en yakın hissettiğim an o andı. Benim yeni yıldan beklentim, takdir edersiniz ki kızımı sağlıkla kucağıma almak. Diğer herkes için de, e, emeklerinin karşılığını alacağı harika bir yıl olsun.
Benim için kartları hazırlamışlar. Çok teşekkür ederim. Yeni yılda kalabalık olmak mı, yalnız olmak mı? Kalabalık olmak, çünkü ben kalabalığı çok severim. Yeni yılda eğlenceli olmak mı, ayak uydurmak mı? Eğlenceli olmaya çok ihtiyacım var. Yeni yılda yoga mı, fitness mı? Fitness, gerçekten buna bütün yıl boyunca ihtiyacım olacak. Yeni yılda dost mu, sevgili mi? Ben dostlarım olmadan yapamam. O yüzden dost. Bir tane daha.
Bir tane daha ister misiniz?
Lütfen.